İpek, İpek öyle değil İpek. İpek öyle değil.
Böyle.
Öyle değil İpek. Aa, sen oyunu değiştirmişsin.
Nasıl? Evet.
Buz kıracağın üstünden düşürmemeye çalışıyorsun galiba.
Evet.
Aa. Normalde bunlara vuruyordun, bunu düşürmemeye çalışıyorsun. Pengueni düşürmemeye çalışıyorsun İpek.
Evet.
Sen tam tersini yapıyorsun. Ama oyun öyle değil, değiştirdin sen. Sen oyunu değiştirdin İpek.
Hah.
Ya nasıl değiştirdin oyunu? Onu kaldırmayı dene o zaman. Kaldır bakayım. Evet. İşte böyle. Şimdi öbürüne geçir.
Evet.
Biz şey yapalım. İpek şuraya vurarak delik açar mısın?
Tamam. Bak yaptım değerinde.
Evet. Oo, harika.
Ne yap? Nereye aç?
Ortaya bir tane delik aç. Ondan sonra onu tutup oradan içine atmaya çalış.
Şuraya mı?
Bir tane daha aç. Bir tane daha aç. Girer mi oradan? Aa! Tamam, buldum. Şimdi bununla kim onun içine atmaya çalışacak? Getir.
He.
Buz kırma oyununa değişiklik yaptık. Şimdi evet. Şöyle şöyle bakalım giriyor mu? Aa, giriyor mu İpek sence? Girer mi böyle? Evet evet evet. Sokmaya çalışalım İpek. Aa, <laughs> çok güzel oldu.
Girdi.
Evet.
Nasıl?
Buz kırma oyununu değiştirdik biz arkadaşlar. Böyle değişik bir oyun yaptık.
Yaptım.
Tamam tamam. Bir daha bir daha bir daha bir daha, işte bu. Harikasın İpek ya. Şimdi ne yapmaya çalışıyorsun? Orayı dolduruyor musun? Doldurdun. Ha, aferin. Tamam. Gelelim. Tekrardan oyunumuzu başlatalım. Buraya buraya buraya.
Bura, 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 bura.
Yere düşürmeden içine sokma oyunu yaptık biz.
Ee, ee, ee. Kim saktı ilk önce?
Sen.
Yes.
Çok güzel, bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım.
Bu sefer bu olsun.
Ha, bunu bunu mu oturtturmaya çalışalım? Tamam. Oo, ters oturdu. Ters yaptı. Ama oldu. Ama oldu sonuçta İpek.
Vaa.
Vay. Bir daha oturtturalım İpekçiğim. Girebiliyor mu? Ters mi soktun? Ha.
Heh, sok.
Tamam. Şimdi şöyle yapsak bakalım nasıl olacak. Oy! Yanlışlıkla yaptım İpek.
Tipsiz.
Çok ses çıktı, yanlışlıkla yaptım. Tamam.
Ee,
İpek yapma. Çok ses çıkıyor ya.
ee,
Çok ses çıkıyormuş ya. Buz, buz kırıcı oyunu tepetaklak yaptın. Buz kırıcı oyunu tepetaklak yaptın sen de.
e, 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 a, a.
Yapma, çok acı. Lütfen, lütfen yapma. Oo, var ya, kulaklarım gitti. Kulaklarım gitti. Yapma, penguenimiz nerede penguenimiz?
Burada. E,
Koy pengueni oraya. Bakayım penguene.
e.
Aa, buldum.
Ne?
Pengueni burada sakla. Durabiliyor mu burada penguen?
Hı, hı.
Dur, duruyor mu yani? Giriyor mu?
Yok o. Evet.
Hangisinde olduğunu bul.
Aa.
Çok iyi fikir. Çevirdim ben şimdi. Şimdi sen ger- gerçi gördün. Tamam, kapa gözlerini. Kapa gözlerini. Tamam, dur. Şimdi buradan bulacağız.
E.
Vuraraktan tahmin et hangisinde olduğunu.
Kaç hakkı olsun?
İş, kaç hak olsun? Yani şimdi hak olmasın. Dene bakalım. Hangisinde sence? Vur bir tanesine çıksın. Vur. Değilmiş. Değilmiş, değilmiş. Değil.
Nerede ya?
Vur. Hayır, vur, vur. Vur, vurarak, vurarak İpek. Elini arka, arkaya sokmak yok. Vurarak. Vur, bulursun ya. Elini altından çek. Elini altından çek.
Eh.
Ya bir tanesinin altında bulacaksın. Vur bakalım. <laughs> Buldu.
Nasıl?
Şuradakindeydi. Güzel ama değil mi?
Ya.
Farklı ama değil mi? Bak, bakayım içine. İşte burada. Çok zevkli. Hep bunu oynayalım İpek. Melis'e de söyleyelim, tamam mı? Arkasında gizleyip ön taraftan bulmak. Önemli olan o, tamam mı? Bence çok zevkliydi. Hadi biz devam edelim. Onları tekrardan topla.
Aa, aa, penguen sakladım.
Penguen. Aa, tamamıyla kayboldu. Bu da çok güzel. Bu da üçüncü oyunumuz olur. Bir normal buz kırma oyunu. Bir de arkasında saklama. Bu da üçüncü. Bununla da ilgili bir oyun yaparız daha sonra.
Bir daha.
Tamam mı İpek?
Evet.
Harika oldu. Hadi bunları toplayalım.
Hadi.